Çorum'da Fethullahçı Terör Örgütü'nün on beş Temmuz iki bin on altıdaki hain darbe girişiminin unutulmaması ve ihanetin karşısında gösterilen kahramanlığın gelecek kuşaklara aktarılması amacıyla kurulan on beş Temmuz Şehitler Müzesi misafirlerini ağırlamak için hazırlandı. on beş Temmuz Şehitler Müzesi gerek kentteki vatandaşlardan gerekse il dışından gelenler tarafından ilgi görüyor. Çorumlu şehitlerin balmumu heykelleri ve kişisel eşyalarının sergilendiği müzede o geceye ait karelerin bulunduğu fotoğraf sergisi de yer alıyor. Müzenin sinema salonundaysa ziyaretçilere ihanet gecesine ait görüntülerden oluşan belgesel izletiliyor. Terör şehitlerinin eşyalarının da sergilendiği on beş Temmuz Şehitleri Müzesi'nde on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü hazırlıkları tamamlandı.
on beş Temmuz Şehitleri Müzemizi Milli Birlik Günü e, etkinliklerine hazırlıyoruz. E, hem çevre düzenlemesiyle hem de iç e, dizayn ve bakım onarımıyla müzemiz tam anlamıyla şu anda gezilmeye hazır vaziyette. E, hem on beş Temmuz'da şehit olan Çorumlu hemşehrilerimizi burada e, balmumu heykelleriyle görmek mümkün. Hem gecenin kahramanı Ömer Halis Demir'i burada görmek mümkün. Onların özel eşyalarını burada sergiliyoruz. Yine Çorumlu şehitlerimizin, terörle mücadelede şehit olmuş kardeşlerimizin de özel eşyaları burada sergileniyor. İstiyoruz ki on beş Temmuz unutulmasın, o gece verilen destansı mücadele unutulmasın. Çorum Belediyesi olarak hemşehrilerimizi on beş Temmuz Müzesi'ne bekliyoruz.